Adı Agah Akkaya. O bir fotoğrafçılık öğrencisi. Agah tam bir motosiklet tutkunu. Ama aynı zamanda o bir kasap. Hem de dördüncü kuşak. Dünyanın en gezgin kasabı Agah atlıyor motoruna, gidilmedik yer, uğramadık kasap bırakmıyor. Anadolu'nun en güzel etlerini, en güzel lezzetlerini yerinde test ediyor.
Bir şey hissettiniz mi? Acı. Acı. <laughs>
En güzel et nerede? Hayvanların dağda yediği otun cinsi neden önemli? Ete en güzel hangi baharatlar yakışıyor? Eti doğru pişiriyor muyuz?
Etten bir kere ilk başta ses gelecek.
Kebaplar yöreden yöreye nasıl değişiyor? Gezgin kasap Agah tüm bu lezzetleri yerinde tatmakla kalmıyor, kuruyor tezgahını bizzat kendi pişiriyor. Hem de birbirinden ilginç püf noktalarıyla.
Bu kısım yanabilir. Önemli değil. Zaten yenecek bir kısım değil.
Gezgin kasap Agah'la ete dair her şey çok yakında başlıyor.